Sevgili arkadaşlar, iyi günler. Yeni bir C videosuyla birlikteyiz. Bir önceki derste sıralama algoritmalarını başlayacağımı söylemiştim ama bunun açıkçası biraz erken olduğunu düşünüyorum. Bir iki video daha çekip ondan sonra sıralama algoritmalarına geçerim. Burada size dizilerde yer değiştirmekten bahsedeceğim. Dizinin bir elemanıyla diğer elemanını yer değiştirelim. Şimdi birinci eleman diyelim ki şu 1 ile 8'i yer değiştirelim. Yani dizinin 0, 1, ikinci elemanıyla ikinci eleman ile 0, 1, 2, 3, 4, 5. Elemanı yer değiştirelim. Şimdi şurada bir dizi tanımladık. Malum dizinin uzunluğunu bu şekilde hesaplıyordum. Ne kadar yer kapladığı ve ilk elemanın ne kadar yer kapladığına bölerek dizinin uzunluğunu hesaplayabiliyordum. Bunu direkt 4'e de bölebilirim dizi integer olduğu için. Ama dizinin ne olduğunu bilmiyorsam doğrudan bunu yaparsam iş daha garanti olur. Daha sonra da şurada diziyi yazdırma olayı vardı. Dizi yazsın. Şimdi üçüncü elemanla beşinci elemanı yer değiştirelim. Nasıl değiştireceğiz? Mesela yazsın şunu. Hatta bunu bir daha yazdıralım altta durumu göstermek için. Ctrl C, Ctrl V. Arada da bir alt satıra geçirelim. Bunu yazdıktan sonra da alta geçsin. Şimdi dizinin üçüncü elemanıyla beşinci elemanını yer değiştireceğim. Şimdi üçüncü elemanını dizinin alıp beşinci elemana koyarsam ne olur? Bozulur. Yani beşinci elemandakini tekrar alıp buraya koyamam. Yani 3'e 5'e koy, 5'i 3'e koy dediğim zaman olay bozulur. Neden? Çünkü hemen koyalım. Dizinin 3. elemanına getir, dizinin 5. elemanını koy. Dizinin 3. elemanı dizinin 5. elemanını koyduk. Bu kadar basit. Şimdi bunu bir run edelim. Durumu bir görelim. Bakın şimdi 3. eleman 1 demiştim ben. Bu ikinci eleman. 3. elemanla değiştirdik. 7'nin yerine yani. 7'nin yerine getirdik, 8'i koyduk. Şuraya görüyor musunuz? Şimdi 8'in yerine de 7'yi koymam lazım. Nerede 7? Kayboldu gitti. O zaman bundan önce benim o 3. eleman kayboluyor. Üçüncü eleman kaybolmaması için o üçüncü elemanı önce bir saklamam lazım. Elimde tutmam lazım. Bir variable tanımlıyorum. Adına yine int variable. Dizi int dizisi olduğu için int variable. Integer temp diyelim. Geçici anlamında. Temporary'nin kısaltılmışı anlamında. Ve dizinin üçüncü elemanını saklayalım. Şimdi bu 7'yi sakladım elimde. Şu üçüncü elemanı elimde sakladım. Şimdi 8'i getirip bunun içerisine attım şurada. Üçüncü eleman bozuldu. Önemli değil bozulması, bende saklı temp'in içinde. Şimdi beşinci elemana getirip üçüncüyü koyarım. Dizi 5 eşittir temp. Şimdi artık doğru bir şekilde içerisine atmış oldum. Şimdi kalemle de anlatırım bunu. Bir run edip görelim. Bakın gördünüz mü? 7 buraya gitti, 8 buraya gitti. Yer değişmiş oldu. Şimdi kalemle anlatayım bunu bir de. Şurayı bir açayım şöyle biraz rahat anlatabilmek için. Şimdi bakın arkadaşlar, amacımız neydi? Şununla şunu yer değiştirmekti. Bunu getirip bunun içerisine atınca burası ne oluyor? 8 oluyor. Ama ne oldu? Beni 7'yi kaybettim. Ama şurada ayrı bir alan açar. Önce bu 7'yi bunun içine atar.
Sonra 8'i buraya atar ikinci sırada. Sonra da bunun içindekini buraya atarsam ne olur? 8 buraya gelir. Önce 7 buraya geldi. Sonra 8'i aldım buraya koydum. Sonra da 7'yi aldım buraya koydum. Ne oldu? Yer değişmiş oldu. İşte şurası temp variable'ı. Şu variable yani. Burada tanımladığım variable. Bu şekilde yer değiştirme olur. Bunu mutlaka yapın. Bu yer değiştirmeyi. Çok basit bir şey aslında. Fakat niyeyse bilmiyorum. Kavranması zor oluyor bunu. Öğrencilerimde bunu görüyorum. Yani bunu biraz zor kavruyor bazı arkadaşlarımız. O yüzden bunu kendiniz mutlaka deneyin. Bunu satır satır yazdırın. Her bir işlemden sonra yazdırın gerekirse. Kademe kademe ve bunu mutlaka görün. Bu önemli bir konu. Özellikle selection sort'ta bunu kullanacağız. Bubble sort'ta da kullanacağız bunu. O yüzden bunu önceden göstermek istedim. Bu şekilde dizilerde yer değiştirme işlemini yaparız arkadaşlar. Bir örnek daha yapalım isterseniz. Bir elemanı daha değiştirelim. Mesela şu 4 ile eksi 1 yer değiştirelim. 4 ile eksi 1'i şuraları kaldırayım tekrar. Şurada değiştirelim. 4 ile eksi 1'i. 4 kaçıncı sırada? Birinci sırada. O zaman 4'ü saklayayım. Temp eşittir. Dizinin birinci elemanı. Tamam, sakladık. Dizinin birinci elemanını artık bozabilirim. Neden? Çünkü temp'te sakladım onu. Dizinin kaçıncı elemanını eksi 1 ile değiştirecektik. Yani 6. elemanıyla. Tamam. Artık dizinin 6. elemanına da getirip dizinin birinci elemanını koyabilirim. Tabii ki birinci elemanda artık 6 var. Yani yok, bozuk. Ama saklamıştım o birinci elemanı temp'te. Temp'i getirip buraya koyabilirim. Bu şekilde birinci elemanla altıncı elemanı da değiştirmiş olduk. Şimdi hem 7 ile 8'i değiştirdik, hem 4 ile eksi 1'i değiştirdik. Run edelim. İkisinin de değişmiş halini görelim. Hem bakın 7 ile 8 değişti, hem 4 ile eksi 1 değişti. 4'ün yerine eksi 1 geldi, eksi 1'in yerine 4 geldi. Evet, dizilerde yer değiştirmeyi anlatmış olduk bugün. Önemli bir konudur. Kavranması önemlidir. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.